Bir dakika. <laughs>
Abi o fail neydi? <laughs>
Bakın.
La fail.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
PowerFulGame'den herkese merhaba. Bugün YouTube'da bilinmeyen şeyleri göstereceğim arkadaşlar, iki tane. Bana Ali de öğretti bunu. Yani ProKek4KX aşağıda YouTube kanalını bulabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar fail'ları gördünüz.
Aynen, bayağı bir fail oldu ama.
YouTube'da. <laughs>
İlk önce neydi? WebDriver Torso yazınca YouTube'a
Aynen arkadaşlar.
bu yani bilinene göre bu uzaylıların kanalıymış. Uzaylılar video koyuyormuş buraya.
Ay arkadaşlar nasıl?
Gördüğünüz gibi zaten burası da siyah, ay kırmızı.
Kanki en baştakine bassana bir kanalına gir. Arkadaşlar ben araştırdım bunu, doğru da olmayabilir bilmiyorum ama uzaylılar diye yazıyordu forumda. İşte arkadaşlar 4 dakika önce bir tane video yüklemiş.
Aynen. Böyle acayip acayip saçma saçma videolar var. Bakın. Dong dong ediyor. Ya işte çok saçma. Ya uzaylıların kanalı olduğu düşünülüyor bu. Diğeri de şey.
Bu da hala şey. Bu sefer eğlenceli.
Aynen. Bu eğlenceli.
Dompet.
YouTube'a Do the Harlem Shake yazınca şimdi göreceksiniz. Bakın. Müzik çalmaya başlıyor.
Aynen YouTube'da oynuyor.
YouTube oynuyor. En sonunu göreceksiniz. Çok güzel.
And do the Harlem Shake.
Yani buradaki küçük resimler falan da oynuyor.
Aynen o.
Köşelerdeki her şey oynuyor.
Arama yeri hariç.
Aynen. Bu da eğlenceli bir şey. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ali'nin kanalı altta görüş. Bay bay.